Yapmadım. Lütfen.
Üremeyle, soyla, üremenin erkek üzerinden var olan bir şeymiş gibi telaffuzuyla da bunu tartışmamalıyız.
Lütfen.
yirmi yedi saniye, evet, dünya en utanç verecek. Tavuk muyuz biz ya, yumurtlaması bitince kesiyorlar kellemizi, içiyorlar kanımızı. Ya bu kadar rahat bu telaffuz edilir mi? yirmi senedir şurada mücadelesini veriyoruz. Ne demek o en iyi kariyeri, başa döndük. Yani şimdiye kadar verilen bütün mücadeleyi yirmi yedi saniye içinde gerçekten başa sor. Yani da, doktora bir kariyer değil, akademi kariyerlerin en şık, en zor olanlarından bir birisidir.
Doktora iyi bir kariyer değildir diyor. En iyi kariyer çocuk yapmaktır diyor.
Kaldı ki kariyere gerek yok. Bir kadın çocuk yapmamayı tercih edebilir. İki, eğitim sisteminiz çökmüş. Çocuklar okulda aç, öğün yok, bakamıyorsunuz, öğretmen kalmamış, tedavi bitmiş, hastanede doktor yok, çocuğu doktora götüremiyoruz. Çocuk yapma tavsiyesi veriliyor hala. Yani biz ne yetiştiriyoruz? Yani biz gerçekten civciv mi yetiştiriyoruz ya? Bu çocukların bir ilgiye, alakaya, eğitime, sağlığa, gıdaya ihtiyacı yokmuş gibi ulu ortaya yavrulayın, yavrulayın. Bizim hani bir şeyimiz yok mu? Ee, sevgi denen şey, aşk denen şey, hayat denen şey. Yani bizi bir kölelik <coughs> sistemine hapsetti. Gördüğü kadına yavrula, gördüğü adama hadi hemen. Bu nedir yani? Biz biz insan değil miyiz ya?
Ayşe Hanım, rica etsem konuşmanızı aradan sonra devam edebilir misiniz?
Yani bunu orada... Benim öfkem seneye de devam eder Gökmen Bey.
Şu reklamı
Hız kesmeden aynı yerden devam ederim.
seneye...
Yani hiç üç dakikada dinecek gibi değilim.
<laughs> Peki. Aradan sonra devam edin. Lütfen bizden ayrılmayın sayın seyirciler.